Ee, Robotta çekiyoruz, köftede kullanıyoruz. Kurutuyoruz, galeta olarak kullanıyoruz.
Çorbaya doğrarız, gene israf etmeyiz. İsrafa karşıyız.
Her ne kadar karşı olsak da ekmeğimizi israf ediyoruz.
Ramazan süresince pide ve ekmeğe rağbet artıyor. Türkiye Fırıncılar Federasyonu'nun bir araştırmasına göre Türkiye genelinde günlük on iki milyon ekmek daha soframıza gelmeden çöpe gidiyor.
Antalya'da her gün bir milyon civarında ekmek üretiliyor. Üretilen ekmeğin üç yüz bini ise çöpe atılıyor.
Antalya genelinde günlük yüzde otuz çöpe giden ekmeğimiz var.
Afrika'da milyonlarca insanlar e, açlıktan ölüyor. Düşünmeden bunu çöpe atabilme yeteneğine sahip herhalde dünyada tek ırkız yani.
En fazla israf toplu yemek imkanı verilen oteller, lokantalar ve tatil bölgelerinde oluyor. Fırıncılar Odası Başkanı Mustafa İnce israfın ana nedeni olarak ekmek fiyatlarının düşük olmasını gösteriyor.
Neden israf ediliyor ekmek?
Ekmek e, ucuz olmasından dolayı. Pideden hiç çöpe giden yok. Neden? E, pide şu an en düşük bir buçuk lira.
E tabii ki insanlar da bu ürünü nasıl olsa ben buna rahat rahat ulaşıyorum, tazesini yerim, bayatını atarım şeklinde e, bir e, tüketime gidiyor.
Ekmek israfının belki de en önemli nedeni ise satın alınan ekmeği doğru şekilde muhafaza etmemekten kaynaklanıyor.
Sıcak hava nedeniyle ekmek kısa sürede bozulabiliyor.
Hangi ortamda saklanması gerekiyor?
Ya ekmeğin en sağlıklı saklanma şekli buzdolabı.
Gün içerisinde tüketilecek ekmeğin kapaklı bir ekmek kutusunda serin ve karanlık bir ortamda saklanması gerekiyor.